Hoş geldiniz değerli izleyenler. Kademeli emeklilik bekleyenler, emekli maaşı ne olacak diyenler ve zaman yaklaşıyor. Bildiğiniz üzere asgari ücrette de büyük bir heyecan söz konusu. Aslında burada asgari ücretin emekliliğin taban maaşına endekslenmesi de çok yoğun tartışma ve gündem konusu. Yani burada önümüzdeki dönem bir seçim satımı halinin bu kadar yakın olduğu hissedildiği, böyle söylendiği bir dönemde biz emekçilerin tabii ki burada kendi çıkarımıza, emekçiler lehine neler olacak bunları tartışmaya devam edeceğiz. Kademeli emeklilik, emekliye otuz bin T L'lik taban maaş ve asgari ücrete otuz bin T L'lik bu güzel adım nasıl gerçekleşebilir ve nasıl gerçekleşmeye yakın bunu konuşacağız. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'ın ortak bir ortak akıl olacak, ortak bir yol bulunacak söylemi zaten beklenen iki tarafın görüşmeleri ve hakem heyeti, bunun yanı sıra e, hükümetin son anda yaptığı rötuşlar gibi adımlar. Tabii ki e, Sayın Maliye Bakanımızın son andaki rötuşlara son dönemlerde eng-, engel olduğu söylentisi, yani veya öyle bir e, yani bütçe disiplini, e, enflasyonun çıkmaması adına böyle söylendiği belirtiliyor ama e, isteğimiz şu ki e, Sayın Bakanımızın bu yoğun e, vergi toplanımından sonra en ihtiyacı olan emekliler ve asgari ücretle ilgili işverenle belli destek paketleri açıklayarak bu ücrete kavuşturulması ve işsizliğin ortaya çıkmaması. Kademeli emeklilikte af yasası sonrası artık hükümetin elindeki en büyük koz olacak. Bu önemli bir koz çünkü bir gün, üç gün, beş gün, yedi gün daha geç başlayanların on iki yıl, on üç yıl bir emeklilik ötelemesi kabul edilemez. Yani hakkaniyete sığmaz deniyor. Bunu bütün kamuoyu zaten paylaşıyor ve paylaşmaya devam edecek. Emekliye de şöyle diyelim. Asgari ücret otuz bin, emekliye otuz bin parolası tutacak mı? Tutar. Biz tabii ki aldığımız izlenimler ve yapılan bu açıklamalar bunun bir göstergesi. S S K ve Bağkur emeklilerinin durumu da böyle hakeza. Yani S S K ve Bağkur emeklileri, bunun yanında emeklinin özellikle taban maaşının otuz bin olacağı yönündeki yoğun kanaat, tabii ki bazıları için hayal gibi gözükse de biz burada olması gereken haykırmaya devam edeceğiz. otuz bin olmalı emekli taban maaşı, diğer maaşlarda orantılı zama evet düçar olmalı. Asgari ücrette de aynı şekilde işveren destek paketleri açıkla-, açıklanarak burada bir yol izlenmeli. Yani burada bir yol izlenmeli. Bunu ısrarla anlatmaya devam edeceğiz. Özellikle kademeli emeklilerin aşamalı bir şekilde emekli olacağını belirttiğimde bu nasıl olur diyorlar. Değerli kardeşlerim, bunun nasıl olacağını şöyle söyleyelim. Prim günü, sigorta başlangıç süresi, tabii ki bunlar da bir baz alınacak kriterler.
Olmadı prim günleri aynı, prim ödeme tutarı burada dikkate alınacak önemli öğelerden bir tanesi. Yani sıralamada ortaya konan bu üç öğenin daha avantajlısından daha avantajsızına, özellikle e, daha çok belirgin olan sigorta başlangıcının ve normal eşiği geçen bir sigorta prim gününün burada ana bağlayıcı unsur olması gerektiğini düşünenlerdenim. Kademeli emeklilik nasıl E Y T çıktıysa böyle bir beklentiye de nokta konmaz. Sadece virgül konmuştur ve bu virgül çözüme doğru çıkacak durumun tabii ki belirticidir. Asgari ücrette de işverene destek paketi açıklanır ve şu anki enflasyon o kadar yüksek ki ve yaşam koşulları o kadar zor ki asgari ücretin otuz binin altında olması zaten kabul edilemez. Yani burada emekli maaşını da bu çekmeli yukarıya ve emekliye de otuz bin parolası. Şu anda toplumun beklediği bu. Diğer maaşlara da güçlü zam ama emekliye ve asgari ücrete otuzar bin T L'lik zam, diğer maaşlara da tabii ki seyyanen katkılı zamlar. Yani taban maaş ve özellikle üst maaşlar arasındaki makas daralınca çok fazla prim ödeyenlerin haklı tabii ki serzenişlerine de katılmamak elde değil. Yani ne diyorum ben size? Kademeli emeklilikle ilgili süreç start alacak. Emekliye otuz bin T L'lik taban maaş söz konusu ve şu anda onun tabii ki öneminin farkındayız. Asgari ücrete de otuz bin T L'lik artışın çok önem arz edeceği düşüncesindeyiz. Hepiniz gibi ben de heyecanlıyım bu süreçte. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu süreçte özellikle atılacak bazı adımlar o meslek grubunda veya emekçiler üzerinde kalıcı etkiler oluşturuyor. Şimdi emekliye otuz bin T L verdiğinizde taban maaş, bir dahaki sene maaş olduğunda veya Temmuz'da ara zam yapıldığında, e, Temmuz'da işte bir zam aldığında yüzde yirmi diyelim, yüzde onu üç ve yüzde yirmisi altı bin lira. Yani burada otuz altı bin olacak Temmuz'da maaşı emeklinin. Bunu sağladığınız zaman tabii ki piyasada ve ticarette, ekonomide bir canlanma görülecektir. Kısa vadede yükselen ekonomi, işte enflasyon, ekonomide yükselen bu enflasyon ateşi, sağlıklı bir şekilde üretim tüketim döngüsünün hızlanması ve bunun sonucunda işsizliğin azalması ve olumlu sıcak para alışverişinin artmasıyla bir enflasyonda düşüş yaşanmaya başlanacaktır. Ama işsizlik parametresinin azalması, tüketim döngüsündeki rahatlık da toplumsal refahı arttıracak. Bu da ekonomiye ne olursa olsun olumlu etkiler oluşturacaktır. Bildiğiniz üzere yapılan zamlar toplumun her kesiminde vücut bulan ve her kesiminde hissedilen bir zam türüdür.
Reel ekonomideki ilerleyiş her zaman çok daha fazla ilerleyişi kamçılar. Kademeli emekliliğe ilgili hoş geldin Hüseyin Bey. Yani kademeli emeklilik ikinci E Y T'dir. Burada herkes bunu kaçırıyor. iki bin ila iki bin sekiz arası, e, kademeli emeklilik bekleyenlerin ilk ikinci E Y T olduklarını hatırlatmakta fayda var ve E Y T sürecinin, daha önceki çözüm sürecinin, E Y T'deki bu sürecin tüm aşamalarını bilen birisi olarak, bu aşamaları hisseden ve yayınlarla bu konuları destekleyen birisi olarak, sayısız formüller sunan birisi olarak söylüyorum ki kademeli emeklilik çözülecek ve kanımca, e, aşamalı bir şekilde çözülecek. Evet, aşamalı bir şekilde çözülecek bu husus. Emekliye otuz bin barajı da bu konudaki eleştiriler ve çok yoğun bir şekilde yıpranan emekli için artık bir çıkış yolunun bu olduğu görüşündeyiz. Yani bu ekonomiyi batırmaz, aksine ekonomiye can suyu olur. Piyasada dönen para, K D V'si ve sirkülasyon, tabii ki daha çok üretim ve işsizlik parametrelerinin azalması, bankacılık sektörünün her yerde vücut bulması, yani bu enerji olumlu etkileyecektir ekonomiyi. İnsansız ekonomi düşünülebilir mi? İnsanın refaha kavuşmadan bir ülkedeki ekonominin sıçradığını gördünüz mü? İnsanı özne yapacağız. Daha sonra tesisini, daha sonra tabii ki yapılacak yerleri, fiziki şartları, her şeyi zaten konuşacağız. Ama önce insanımızı memnun edeceğiz. İnsanımızın değerini, insanımızın burada verimli olabilmesi için ona o kafa rahatlığını vermek zorundayız. Yani onun için söylüyorum. Kademeli emeklilik aşamalı bir şekilde formülize edilecek ve çok sayıda şartları taşıyanlar emekli olabilecekler. Bunu belirtmekte fayda var. Yani biz bu konuyu gündemde tutmaya devam edeceğiz. Özellikle emekli otuz bin barajına mütevazı asla olmayacağız. üç dört bin T L'lik bir zammı kimse istemiyor. O zam değil, o harçlık. Harçlık istemiyor emekli. Emekli otuz bin T L maaş istiyor. Harçlığa artık karnı tok emeklinin. Emekli zammını istiyor. Asgari ücrette de otuz bin barajını hafife almayalım. Asgari ücrette otuz bin çok mühim bir rakamdır ve önemli bir değerdir. Asgari ücrette otuz bin T L stratejik bir tabii ki adım olacaktır. İşçilerin net, bakın brüt demiyorum, net. Net. Çocukluğununki tabii ki daha fazla, otuz beş bin otuz altı bin olmalı. Ama bu konuda işverenin çekinceleri, işverene destekler sağlanmalı. Yani evet, bunu sağlamak zorundayız. Yani bunu sağlamadığımız takdirde tabii ki çok daha zor olacaktır her şey. Yani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olmalıyız. Yani sorunlarımızı birbirlerimizin sorunlarına sırt çevirmemeliyiz. Toplumun tüm kesimini ilgilendiren konularda herkes bir nevi bilinçli ve sorumluluk gereği bunları yapmalı, yapmaya başlamalı. Bana ne dememeli. Örneğin emeklilerin maaşı ile ilgili konuya, emekliliğine on sene kalan, on iki sene kalan birisi için Şöyle derseniz olur mu? Ya bana ne diyemezsiniz. Evet, evet bunu diyemezsiniz. Gerçekten öyle. Bunu söylemek zorundayız. Evet, Hüseyin Bey bu yayın bir ilk demiş. Evet, güzel söylüyorsunuz ve gerçekten bunları haykırmaya devam edeceğiz. Şu anda tabii ki ilginin, alakanın yayınlarımıza dönmesine devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde yeniden eski canlı günlerimize kavuşacağız. Herkes sorunlarına eskisi gibi sahip çıkacak. Boş vermişlik, tükenmişlik, bananecilik bunlar bize göre değil. Ne yapacağız? Çabalayacağız. Ne yapacağız? İnanacağız. Ne yapacağız? Siz inanmadıkça başkasını inandıramazsınız. Siz inanmadığınız, sizin yüreğinizle ve aklınızla bütünleştirip bir azimle başaracağınıza inanmadığınız bir konunun size hazır gelmesini bekleyemezsiniz. Bu yayınlarda bu sağlıklı iletişimle, özellikle çözüme dayalı, hiçbir önyargı içermeyen, emekçi için çırpınan, emekçi için duran bu yayının tabii ki hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Yayınlarımız hayırlara vesile olsun. Yayınlarımız çözüme ışık tutsun. Kademeli emeklilikte yayınlarımızı yaptıkça gündem yapmaya devam edeceğiz. Daha çok konuşuluyor kademeli emeklilik. Bu yayınlar devam edecek. Bir taraftan emekli otuz bin barajı kimseye lüks gelmesin. Emekli artık marketlere bir iki kere, üç kere gidip daha markete giremiyorsa biz o maaşı otuz bin taban yapmak zorundayız. Yapmalıyız, yapmalıyız, yapmalıyız diyoruz. Evet, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Güzel konuları işlemeye, toplumumuzun asıl derdine fokuslanmaya devam edeceğiz. Hepinizden isteğim, diziye, şuraya buraya zaman harcıyorsunuz. Gelin sorunlarınız için yayınlarda kenetlenelim. Yayınlarda bütünleşelim. Çünkü taş düştüğü yeri acıtır. Yüreğiniz acıyorsa, cebiniz yanıyorsa ne yapacaksınız? Hakkınızı arayacaksınız. Düşüncelerinizi yazacaksınız. Bu konuyu canlandıracaksınız. Hepinize hayırlı günler dilerim. Sağlık, afiyet dilerim. Bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşın. Görüşmek üzere.